Merhaba dostlar. Geldik son videomuza. Wolfe formasyonu ya da Wolfe pattern. Hakikat, hakikaten böyle bu <laughs> formasyon üstünde çok fazla spekülasyon var. Çok fazla manipülasyon var. Adamın, yani Bill Wolfe'nin çıkardığı şekilden çok farklı şekillere bürünmüş bir şekilde e, kullanılıyor. Çok acayip şeyler yapılıyor ama ben e, bu video ile en azından bu eğitimle birçok şeyi ispat edeceğimi düşünüyorum ve birçok şeyi aslında ispat etmek değil, doğrusunu en azından göstereceğimi ve bu doğruları da belli temellere ve belli kanıtlara dayandıracağımı söylüyorum. Benim sevdiğim formasyonlardan bir tanesidir yine. Şimdi diyeceksiniz ki sen de her formasyonu seviyorsun. E, güzel çalışıyorlar çünkü birçoğu. Harmonik formasyonlar veya harmonik trade hakikaten benim can damarımda diyebilirim. O olmadan hiçbir şey yapamıyorum. Tabi temel teknik analizle birlikte kullanılırsa ancak harmonik formasyonlar iyi sonuçlar verir. Şunu da söylemek lazım. Aslına bakarsanız Wolfe formasyonunda şey yok. Ee, Fibonacci seviyeleri yok. Artık Fibonacci kullanmıyoruz. Bu son dersimizde. Olduğu varmış gibi düşünülüyor. Çok fazla doğru bilinen yanlışlar var. Teknik analizle alakalı zaten çok fazla bilgi kirliliği var ama bunun dışında bu formasyonun da kendine has bir kitlesi var. Ve e, çok yanlış kullanılıyor. Bir kere şunu söyleyeyim. Wolfe formasyonunda kesinlikle Fibonacci rakamları yoktur. Ee, diğer bir hadise ise Wolfe formasyonu sadece falling wedge paternde, yani alçalan takoz ya da yükselen takoz formasyonunda aranır. Bu formasyon ilk olarak bin dokuz yüz doksan beş yılında bu Street Smarts kitabının yüz yirmi birinci sayfasında yayınlandı. Yazarları da Lawrence A. Connors, Linda Bradford Raschke diye. Siz aratırsanız bulabilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde görebilirsiniz. Nasıl bir formasyon? İlk önce çizerek anlatayım. Buradan bir gelelim. Hatta biraz sonra Bitcoin ile alakalı bir şey göstereceğim. Çok şaşıracaksınız ona eminim. E, bullish ve bearish olmak üzere iki versiyon var yine birçok formasyonda olduğu gibi alçalan ve yükselen takozlardan oluşuyor. Dediğim gibi çok dik olmamasına dikkat edersek iyi olur. E, takozları hatırlıyorsunuz. İçeride bir sıkışma mevcut biliyorsunuz. Yani fiyatın bu şekilde e, geniş fiyat aralığından daha dar bir fiyat aralığına kadar ilerlemesiyle oluşuyor ve istatistiki olarak alçalan takoz yukarıya, yükselen takoz ise aşağı kırıyor, değil mi?
Tabii ki yükselen takozda, alçalan takozda yüzde yüz aşağı veya yukarı kıracak diye bir kaydı yok. Ama istatistiki olarak bunun aşağı kırması daha e, mümkün. Bunun da yukarı kırması daha mümkün. E, şimdi Bill Wolfe işte buna bazı şartlar getirmiş arkadaşlar. Ne gibi şartlar onu söyleyeyim. Bir kere içeride beş tane dalga olacak diyor. Ve şunu söyleyeyim. Bu çok karıştırıldı çünkü. Şimdi dalgaları buraya çizeceğim ama bakın. Yukarıdan gelen veya yukarıdan gelmesine gerek yok. Aşağıdan gelip böyle hafif böyle yukarı gidip bir tekrar buradan da başlayabilir. Önemli olan burada bearish pardon bullish Wolfe'de ilk dalganın, yani birinci dalganın aşağıdan başlamasıdır. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi diyeceksiniz ki aşağı kırdı. Öyle çizdin. Hayır, birazdan anlatacağım. Şunu şöyle kenara çekelim. Bu birinci dalgamız. Bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü, bu beşinci. Yani bu şu da olabilir. Bakın aşağıdan gelmiştir biraz. Tamam mı? Şunu da yapabilir. Ama önemli olan burada biri başlat, bizi biri buradan başlatmamız lazım. <clears throat> Önemli olan diğer bir husus ise bu dalgaların mümkün olduğunca simetrik olmasıdır dostlar. Ve çok simetrik olmayan, yani çok e, dik inişler veya çok dik çıkışlar formasyonu invalide edebilir. Bir de e, hatta şunları şimdi koyalım. bir, iki, <clears throat> üç, dört ve beş. Yani mümkün olduğunca sizi sıkmadan en böyle basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Böyle çok kompleks bir formasyon değil. Zaten diğer harmonik formasyonları hallettiysek bu hani devede kulak kalır. Onların yanında öyle söyleyeyim. Belli başlı kuralları var. Bu kurallar çok basit. Beşli bir dalgadan oluşur. Bu dalgaların simetrik olmasını istiyoruz mümkünse. Şimdi bir de şu kural var. üç ve dört, bir ve ikinin içinde kalacak diye bir kuralı vardır. Bunu internetten araştırırsanız çok göreceksiniz. Böyle yazıyorlar. Ben ilk etapta bunun ne demek olduğunu çok anlayamamıştım. Ama aslında bahsettiği şu. üç ve dört daha kısa olduğu için şu çizgi olarak bakın şurada şu bir ve ikinin içinde kalabilecek kadar daralıyor. Yani aslında bu şu demek. Bu bir takoz formasyonuysa burada biz daralma görmeliyiz. Ve bu daralma mutlaka olmalı. Şimdi bazı formasyonlarda veya bazı takoz formasyonlarında invalidasyonlar oluyor. Yani biliyorsunuz dışarı doğru atabiliyor. En azından ben çizim yaptığım zaman çoğunluğa dokundurma metodunu kullanırım trend çizgilerinde. Ve bu çoğunluğa dokundurma metodu da bazılarında bazı mumların dışarıda kalmasına sebep olabilir. Bu bizim Wolfe'de çok hoş karşıladığımız bir şey değil ama formasyonun genelini etkilemiyorsa, kurallarını etkilemiyorsa bazı fitilleri, dışarıda kalan bazı fitilleri görmezden gelebiliyoruz. Yani tolere edilebilir şeyler var, invalidasyonlar var, tolere edilmeyenler var. Öyle söyleyeyim. Ve beşten sonra bakın biraz dışarıya çizdim. Bunun bir sebebi var aslında bakarsınız. Bir, ikiden dörde giden bu çizgiye şöyle düz çizeyim ve nokta nokta olmasın. E T A denilir. Yani Estimated Time Arrival. Bu bize aslında Bill Wolfe'nin bu formasyonun farkını yaratan özelliklerinden bir tanesidir. Muhtemel kırılım zamanı verir. Ve akabinde bakın dört numaradan sonra beş numarada biraz böyle alt destek çizgisinin dışına çıkabilir. Çıkar demiyorum, çıkabilir diyorum. İçeride kalıp ondan sonra tekrar yoluna devam edebilir. Ama çıktığı durumlarda ne yapıyoruz? Burası için de bir kural geliştirmiş. ikiden dörde bir çizgi gidiyor ya, bu E T A dediğimiz çizgi. Alırsınız bunu. Hatta şöyle bir logaritmikten çıkayım ilk önce. Çünkü çizgiler değişecek. Şunu da şöyle yapalım. Bu çizgiyi alıp üç ile beşin arasına koyarsanız bu şekilde bakın burada bir kanal oluşuyor. Şimdi şunu metni göster kapatalım. <clears throat> Burada bir kanal oluşuyor bakın. Değil mi ya? Paralel kanal var hatta. Paralel alçalan kanal. Şimdi Bill Wolfe diyor ki beş numara ve üç numara arasında kalan bu bölgeye ben diyor sweet spot diyorum. Yani tatlı bir nokta, tatlı bir dokunuş anlamında. Fiyatlar genelde beşi aşağı kırıyormuş gibi yapıp, daha doğrusu bu desteği aşağı kırıyormuş gibi yapıp burada biraz oyalanır. Bu durumda hemen endişe etmenize gerek yok diyor. Formasyon hala kendi sınırları içerisinde hareket ediyor diyor. Buradan hatta şu alt çizgiye kadar gelip yukarı doğru döndüğü sürece sorun yok. Ama burayı kırarsa aşağı doğru giderse invalide. Ve buradan sonra işte fiyat yukarı doğru gider ve E T A'yı kırarsa formasyon onay almış olur. Nereye kadar? Hedefimiz ne? Geldik buradan ışını seçtik. bir numaradan dört numaraya bir çizgi çektim. Sizde ilk etapta şu çıkabilir. Sol çizgiyi genişleti kaldıralım. Böyle gelecektir sizde. Yani ışını seçtiniz. Böyle bir çizgi çekiyorsunuz. Bunun da bir adı var. <clears throat> Bu çizginin. Bunun da ismi E P A. Yani Estimated Price Arrival. Şimdi yani bu muhtemel e, fiyatın ulaşacağı hedef seviyesi, muhtemel kırılım zamanı gibi düşünebilirsiniz. Burada bir e, zaman denince aklınıza şey gelmesin tabii. Yani atıyorum işte beş gün sonra kırılacak, üç gün sonra kırılacak değil. Hayır. Bu çizginin kırıldığı zaman anlamındadır aslında bu time arrival dediği veya estimated time arrival dediği. Bu kırıldığı zaman diyor E P A'ya doğru fiyat hareket eder. Peki nerede değer? Burada mı olur? Burada mı olur? Burada mı olur? Burada mı olur? Belli değil. Her yerde olabilir. Direkt çıkıp buradan da bir mum gönderebilir buraya veyahut da yavaş yavaş da takılabilirdi. Bu çizgi kırıldıktan sonra burası bir destek görevi de görür ve eğer de trend devam ediyorsa siz de arkasından stop yükselterek devam edebilirsiniz. Yani trailing stop loss diyoruz ona veya İz süren stop aslında. Şimdi bu hali Bill Wolfe'nin anlattığı orijinal hali. Sonrasında buraya bir hedef daha eklemiş insanlar, traderlar ki çok da doğru yapmışlar aslına bakarsanız. dört numaradan dümdüz bir çizgi çizdiğimiz zaman fiyatın çokça E T A kırıldıktan sonra gelip böyle buradan direnç yediğini veya en azından bir tepki aldığını, kırıp burayı destek edindiğini görebilirsiniz. Bunu çoğu zaman göreceksinizdir. Yani önceki tepe olan dört bizim aslına bakarsanız T P bir seviyemiz. Yani take profit bir. E P A'yı ise T P iki olarak adlandırabiliriz. Ve burada formasyon eğer aşağı dönüyorsa işte karımızı alıp kapatıyoruz. Yukarı gidiyorsa iz süren stop'u takip ediyoruz. T P birden dönebilir yine aynı şekilde. Burada buradan dönerse kapatıyoruz. Tabii stop loss seviyesi olarak burada Bill Wolfe'nin bize kazandırdığı herhangi bir şey yok. Yine temel teknik analiz bilgilerimizi kullanarak işlem stratejimize göre ve işlem yaptığımız grafik ve zaman dilimine göre stopu uygun bir yere, bir desteğin hemen altına, önemli bir desteğin hemen altına koymak yerinde olacaktır. Bearish versiyonu da aynı şekilde. Şimdi bearish versiyonuna dikkat edin. Biraz sonra göstereceğim örnek sizi şaşırtacak çünkü. Buradan tekrar şu çoklu çizgimi alayım. Bakın bearish versiyonu bir numara yukarıdan başlıyor bu sefer. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şeyler burada da geçerli. Hatta hemen şurada ben rakamlarımı koyayım. bir, iki, üç, dördü şöyle alalım. dört, bu da beş. Burada E T A çizgimiz bu. Buna hemen E T A yazalım. Yani Estimated Time Arrival. Zaman çizgisi gibi de düşünebilirsiniz. Yani kısaca öyle diyebilirsiniz. Ve sonrasında hedefimiz neresi? Tabii ki ışını aldık buradan. Bir numaradan dörde çektik. Burada tabii şu e, takozun açısına göre buradaki E T A'nın da, E P A'nın da özür dilerim <clears throat> açısı değişebiliyor. Yani bu daha yatay bir açıda olursa tabii ki dört de aşağıda olacak. O zaman bizim E T A da aşağı doğru inmiş olacak. E T A diyorum. E P A aşağı inmiş olacak. Şunu şöyle yapalım. Bunu da buraya koyalım. Estimated Price Arrival. Yani burada biz tabii ki şeyi de takip ediyoruz. Sweet Spot'u da takip ediyoruz. Sweet Spot dediğim gibi olmak zorunda mı? Hayır, değil. Buraya bir çizgi koyduğum zaman işte bu alan içerisinden dönebilir. Zaten şunu üstüne basa basa sürekli olarak söylüyorum dostlar. Ee, kesinlikle formasyonlar onay almadan işlem açmıyoruz. Yani burada işlem açarsanız eğer riski büyük olur. Buradan çünkü kesinlikle yukarı gidecek diye bir kaide yok. Şunu şöyle alayım.
Özür dilerim. Aşağı gidecek diye bir kaide yok. Yani buradan gelecek. E ben işte beşte açayım da burada açayım da zaten E T A'yı da kıracak. E, E P A'ya kadar gelecek. E niye ben bu kadarcık karla yetineyim demiyoruz. Sağlam olan iş bu E T A kırıldıktan sonra, yani burada destek, şurada direnç olarak çalışıyor. E T A kırıldıktan sonra işleme girmektir. Çünkü bunun burada ne yapacağı belli değil. Yukarı doğru gidebilir. Siz burada short açarsanız birden sizi stoplayabilir durduk yere. Fakat E T A kırıldıktan sonra E P A'ya gelme ihtimali daha yüksek. Yani az ve öz çalışıyoruz. Acele etmeden, aç gözlük yapmadan. Peki örneklere bakalım. Şurada B T C için ilk örnek var. Hatta özür dilerim, Yeni Zelanda doları, Amerikan dolarındaki örnek. bir, iki, üç, dört, beş ve sonrasında bakın hemen aşağı doğru gidiyor. Biraz sonra zaten şeyi göstereceğim. Burada B T C örneğimiz var. Bir önce bahsettiğim bakın buydu. Yani aşağı iniyor, sonra bir minik yukarı hareket, sonra bir de buradan başlattığımız zaman fiyatın sıkıştığını görüyorum. Ya aslında bir takoz formasyonu ama içeride dalgayı beşli yapıyor. Takozda bu, e, evet beş yine aradığımız sayılardan bir tanesi ama şimdi takozda dört tane var diye e, takozu invalide etmeyiz. altı, yedi, sekiz olabilir, dokuz, on olabilir yine takozun içerisinde. Ama e, Wolfe formasyonunda o beşi mutlaka arıyoruz. beşi geçemez. beşten az olamaz. Bu beşli dalgayı tamamlaması lazım. Simetrik olması lazım ve sıkışmayı mutlaka görmemiz gerekiyor. beşten sonra aşağı doğru sweet spot'u bir hareket, sonrasında yürüyor. Şurada biraz daha yakından bakalım şimdi Bitcoin grafiğinde. Bakın şurada ikiden dörde çizilmiş çizgiyi. Bunu alıp üçe dörde taşıdığımız zaman üç ile beş arasında, özür dilerim. Bu alan içerisinde kaldığını görüyoruz ve birden dörde bir ışın çektiğimiz zaman, yani E P A'yı çektiğimiz zaman yükseliş hareketinin geldiğini görüyoruz. Ki bakın burada e, ilk başta böyle yakın bir yerden bir e, dönüş alıyor. Sonrasında kırıyor. Bu dönüşte şimdi göreceğiz. E, nereden olduğunu ve nereye destek aldığını. Bu E P A kırıldıktan sonra burayı destek ediniyor artık ve yükselmeye devam ediyor. Bakın şöyle biraz daha yakından bakalım. Aynı örnek. Sweet spot'un içinden yukarı doğru hareket. E T A'nın kırılmasıyla birlikte yükseliş. Bakın burada hatta bir retest bile var. Yani saatlik grafiği alsak biraz daha burada fazla mum görürüz. Ve retest olduğunu görebiliriz. Akabinde dört bölgesinde oyalanma. Şimdi bir sonraki grafikte olacak zannediyorum o. Onu da göreceğiz. E T A'ya doğru bir yükseliş geliyor ve temas gerçekleşiyor. Şuna bakalım. Heh. Bakın burada dörtten düz bir çizgi çizdiğimde e, bu ilk T P bir seviyesi kırılıyor. Burayı destek ediniyor, görüyor musunuz? Yani burası da boş bir bölge değil. Takılmasının burada bir e, sebebi var. Çünkü bir önceki yüksek tepe olan dört numara buradan geçiyor.
Başka bir örnek. Bakın hiçbirisinde Fibonacci'den falan bahsetmiyorum. Ee, yükselen takoz, daha doğrusu yükselen e, bearish Wolfe'den bir örnek. Yeni İngiliz sterlini Yeni Zelanda doları arasındaki ilişki. bir, iki, üç, dört ve beş ki sweet spot içerisinde kalıyor. Yani bunu şey gibi düşünmeyin. Şimdi Wolfe'yi bilmiyor olsanız burada takoz yukarı kırıldı artık deyip vazgeçebilirsiniz. Ama Wolfe'yi biliyorsanız eğer burada bunun çok doğal ve normal bir hareket olduğunu bilirsiniz. Akabinde birden dörde bir çizim yapıyoruz. Işın gönderiyoruz. Ve eninde sonunda bu e, T P seviyesine geldiğini görüyoruz. Şurada bir tane daha çizgi olduğunu göreceksiniz bakın. Bu benim daha uzun vadeli yükselen trend çizgim. Burada bu trend çizgisinin, yani yükselen trendin de aşağı kırılması zaten fiyatı aşağı doğru baskılıyor. Bu da bizim formasyonun e, çalışmasında önemli rol oynayan etkenlerden bir tanesi. Siz de eğer varsa grafiğinizde böyle çizgiler geçiyorsa aralardan formasyonu bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Ve T P bire eninde sonunda değiyor gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim Fibonacci rakamlarına. Bakın burada hatta ikiden bir yukarı fitil var, görüyor musunuz? Şimdi burası yani bir on üç ve bir on üç projeksiyonundan oluşan bir e, Wolfe formasyonu düşmüş. bir, iki, üç, dört, beş, tamam. Ve buradan yukarıya doğru bir hareket var. Yani E T A'yı kırıyor, T P bire gidiyor, T P birden sonra T P ikiye de yapıyor. Yani E P A'ya da geliyor ve formasyon tamamlamış oluyor. Şimdi bakın burada bir notum da var. Marketin her tarafında zaten neredeyse tüm dip ve tepelerde Fibonacci rakamları zaten var. Fakat Wolfe formasyonunda özellikle bu formasyonda bu e, rakamlar olmalı diye kısıtlayamayız. Bill Wolfe'nin kendi anlatımında da kendi eğitim dokümanında da böyle bir şey yok zaten. Ben bunu kendisine de sordum. Hayatta çünkü hala kendisi bir öğretmen kendisi. Bakın şuradaki örneği göstermek istiyorum. Bakın bu bir on üç olduğu halde E P A'ya kadar gelmiş. Şimdi e, buradaki örneğe bakıyoruz. Zilliqa Bitcoin grafiği. Burası iki numaralı bacak ve sıfırdan buraya kadar sıfır beş. Burası bir iki yüz yetmiş iki, burası bir iki yüz yetmiş iki, sıfır altı yüz on sekizde kalan bir dört, dördüncü bacak var. Ve bakın burada yine sweet spot'a şöyle bir iğne atmış, tekrar yukarı gitmiş. Kırılıyor. T P birde böyle bir takılıyor. Geri gelip E T A'dan destek alıp tekrar T P ikiye, E P A'ya gidiyor. Bu da çalışmış. Peki. Başka bir bullish formasyon. bir, iki, üç, dört, beş, sıfır altı yüz on sekiz, sıfır altı yüz on sekiz, bir iki yüz yetmiş iki, bir iki yüz yetmiş iki. Akabinde E T A kırılıyor. T P bire böyle geldim gelmedim deyip akabinde invalide oluyor formasyon. Bu da mesela çalışmamış. Böyle mükemmel ölçülere sahip olmasına rağmen.
Formasyon da tam olarak gördüğünüz gibi yerinde. Simetri çok güzel. Alçalan takoz. Daralma da var. Daha ne isteyeceğiz? Ama yine de çalışmamış. Bunlar çok olan şeyler ve o yüzden stop her zaman kullanmalısınız. Bearish versiyonuna bakıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Akabinde E T A'nın kırılımı, T P birin kırılımı retest'te T P bire, akabinde E P A'ya kadar geliyor. Yani birden dörde giden şu çizgiye geliyor. Akabinde e, E P A'yı da test, retest edip aşağı gitmeye devam ediyor. Yani bu e, hareketler bize aslında şeyi söyleyebilmeli. Bu retestler bize ben gidiyorum aşağı, hani çok bir şey laf var ya, yirmiye gidiyoruz diye. İşte bunu burada çalıştırmış Wolfe çok güzel bir şekilde. Şimdi ben peki niye bu kadar eminim? Yani nasıl e, bu kadar emin konuşuyorum Wolfe'de herhangi bir şeyin olmadığından, Fibonacci rakamının olmadığından. Şimdi bakın. <clears throat> yedi Ocak iki bin on dokuz gece yarısı saat on iki yirmi geçe. Bu arada ben bunu da öğrenirken, bu formasyonu ilk öğrenirken ben de Fibonacci ile öğrendim yani. Fibonacci kullanmaya çalışıyordum. Fibonacci ile ölçer, ölçerek ilerlemeye çalışıyordum Wolfe'de ama bir yanlışlık vardı. Bu sürekli benim içimde dert olmuştu. Hatta bunu e, P D F'ini bile yayınlamıştım Fibonacci ile birlikte ama sonradan sildim çünkü yanlış olduğunu anladım bunun çok kısa bir süre sonra ve hemen sildim. İnsanlara yanlış bilgi öğretmemek gerekiyor ve biraz araştırdıktan sonra hiçbir yabancı kaynakta Wolfe ile alakalı Fibonacci kullanımı görmedim. Yine de bu bana yetmedi, adama mail attım. Adama yazdım, dedim ki böyle bir şeylerden bahsediliyor. Bakın burası burası burada kalacakmış, bu da burada kalacakmış gibi bir şeyler söyleniyor. Var mı dedim öyle bir şey. Kendisi çok kısa, uzun bir cevap verdi. No dedi, işi bitirdi ama bu zaten bana yeterli olmuş oldu dostlar. Yani şeye e, böyle çok uzun uzadıya açıklamasına gerek yok. No dedi, bitti. Ben var mı yok mu diye sordum, o da yok dedi. Bunun bir de mantıklı açıklaması var. Şimdi bakın. Thomas Bulkowski, sürekli bahsediyorum ya eğitim başında, özellikle bu temel teknik analiz formasyonlarında. Wolfe'yi de araştırmış. Bu kendisi de mesela Wolfe'ye şey yapmış, mail atmış Bill Wolfe'ye falan. Ama Bill Wolfe onu da terslemiş. Yani siz benim bir şeyler sormuş formasyonla alakalı. Yani siz benim kendi hikayesini anlatıyor Thomas Bulkowski. Yani siz benim formasyonumu satın aldığınızda mı böyle bir bunları sorma hakkını buluyorsunuz kendinizde diye terslemiş. Çünkü adam bu formasyon eğitimini satıyor üç bin dolar karşılığında. Şimdi bir araştırma yapmış ve doksan yılından iki bin on dokuz yılına kadar üç bin beş yüz yirmi iki hisse senedinde altı bin iki yüz altmış dokuz tane Bill Wolfe'nin anlattığı şartlara uyan e, formasyon bulmuş. Bullish, bearish fark etmez. Ve bunların yüzde kırk dokuz oranında bu yani altı bin iki yüz altmış dokuz tanesinin yarısı yani e, hedefe gelmeden, E P A'ya gelmeden düşüyor. Bakın şurada stoplanıyor, stop out oluyor diyor.
Şimdi e, geri kalanın yüzde otuz beşi Ultimate High yapıyor, yüzde on beşi de E P A'ya geliyor. Yani aslında bu formasyon yüzde elli ihtimalle çalışıyor. Buna Fibonacci rakamları da ekleyin. Fibonacci rakamları olmadan böyle bir istatistiğe sahip. Fibonacci rakamları da eklerseniz ne olur? Tam uyanlar. Bu yüzde kırk dokuz artar iyice yukarıya doğru ve uymaz diye veya uymuyor diye, en azından ölçülere uymuyor diye o istatistiğe girmez. Ee, kazanma şeyiniz, şansınız çok çok düşük olur. Şimdi zaten o zaman bu yüzde ellinin de altına düşecekse o zaman şu soru gelir akla. Ya adam bu formasyon eğitimini üç bin dolara satıyor. Formasyonda yüzde elli ihtimalle çalışıyor. yüzde yirmi, yüzde otuz ihtimalle çalışan bir formasyona üç bin dolar verir mi insanlar? Burada bir ticari kaygı da söz konusu olur. Ve adam hakikaten varsa bile buraya bir Fibonacci rakamı eklemez arkadaşlar. Tamam. Bu da bu işin e, mantıklı açıklaması aslına bakarsanız. Peki deminden beri söylediğim ya acaba işte bu e, şey açıklayacağım şey neydi şaşıracaksınız dediğim. Bakın e, şöyle dört saatlik grafiğe gelelim. Şunları sileyim şuradan. Bitcoin'in dört saatlik grafiğine bakıyoruz. Şimdi belki de biraz gözler alışkın olanlar şöyle yapayım. Gözler alışkın olanlar şimdi çok net bir şekilde görecek bunu. Aa diyecek, bak burada da varmış galiba diyecek. Yani bearish bir e, Wolfe formasyondan bahsedebiliriz. Daha nasıl yapalım? Şöyle yapayım. Bakın burada da minik bir invalidasyon var ama önemli değil. Şimdi çiziyorum. Yani Bitcoin'de de vardı zaten bu. bir, iki, üç, dört, beş. beş şurada. Arada bir temas var mı? Var ama trend devam ediyor. Ben hani şunu şöyle çeksem takılmayın yani ona. Temas etmiyor gördüğünüz gibi. Ben sadece onu da hani alışkanlık olarak çoğunluğa dokundurma metodum olduğu için onu da öyle çekiyorum. Şimdi bakın burada gayet güzel. Bütün şeyler, e, açılar da hiç fena değil. Simetri de hiç fena değil. E, ve üç, dört, bir, ikinin içinde kalıyor gördüğünüz gibi daralmış. Yani ne diyorduk? Şurası bir. Bearish Wolf'e bakıyoruz bu arada arkadaşlar. Karşınızda Bitcoin'in dört saatlik grafiğinde, Bitstamp grafiğinde logaritmik bearish bir Wolfe olduğunu görüyoruz. üç, dört, beş. Yani bunu biz orada görsek nasıl hareket edebilirdik? Aslında onu biraz açıklamaya çalışayım. Şöyle biraz zamanı geriye alalım şimdi.
Şimdi bu bir üçüncü, yani şuradayken daha çizilmez bu. Onu söyleyeyim bir kere. Bilemezsiniz çünkü ne yapacağını. Bu <clears throat> ne zaman çizilir? Saatler geçer, günler geçer. Temaslarımız bir şekilde yerine gelir ve beşinci teması da artık sağladıktan sonra burada bir takoz görüntüsü de varsa dostlar bundan emin oluruz. Bakın mesela şurada hala emin değiliz. Çünkü beşinci temas gelmedi. beşinci teması da sağlasın. Evet, bu aşamadan sonra acaba burada bir Wolfe var mı diye aklımıza gelebilir. Tarih ne? on beş Nisan iki bin yirmi bir. Çizimimizi yaparız ve deriz ki E T A, yani ikiden dörde giden bu çizgi kırıldıktan sonra bir düşüş gelebilir. Nereye kadar? birden dörde bir çizgi çekiyorum. E P A'ya kadar gelebilir. Bu T P ikimiz. Bir de ne vardı? T P birimiz var değil mi? T P birden bir çizgi çiziyoruz ve buraya da T P bir yazalım. Yani o zaman şunu diyoruz dostlar. E T A yani elli dokuz bin yüz seviyesi kırıldıktan sonra elli bin seviyesine kadar gelme ihtimali var. Ne zaman ben burada short açacağım? Bu bölgeden bir short açacağım. Kırıldık, kırılıp kırıldığından emin olduktan sonra. Çünkü bakın böyle hafif, e, yukarı doğru taşmalar olabilir. Bunlar ilgi alanımızda değil. Bize tam kırılma ve orada kalma lazım. Peki bir takip edelim bakalım ne yapacak. Bakın bingo değil mi? Üstelik kırıldıktan sonra hemen de yukarı çıkamıyor. Bakın buraya nasıl direnç ediniyor. Yani şurada elli bin, elli yedi bin, e, nasıl diyelim elli sekiz bin veya elli yedi bin yüz seviyesinde kırılım gerçekleşti. Short'u açtık ve buraya kadar bekliyoruz. Burada geri, geri dönünce istersek işte dipte bir yerde veya buralarda kapatabiliriz. İstersek döndüğünü gördüğümüz zaman buralarda bir yerde kapatabiliriz. Şimdi ne durumda ona bakalım. Evet, bugün şu anda elli yedi bin altı yüz elli ikiden işlem görüyor Bitcoin. Tarih nedir? bir sıfır beş iki bin yirmi bir günlerden cumartesi ve Ramazan ayındayız. yirmi sıfır yedi saatinde bu videoyu çekiyorum ve elli yedi bin altı yüz altmış yedi nokta doksan beş dolardayız Bitstamp grafiğine göre. Bu kadar aslında faydalı bir formasyon. Doğru kullanırsak hakikaten çok güzel paralar kazandırır bize. Evet, eğitimimizin sonuna geldik dostlar. Eğitimler, her eğitimin sonundaki, e, pratik videolarını izlemeyi unutmayın ve, e, sınavlarımız olacak. Sınavlarda da başarılı olmayı unutmayın. Çok çalışın, kendinize güvenin. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.